Kendi yolumuzu kendimiz yapıyoruz.
Orman işletmesi dükkanı kapatsın, köylülere versin. Biz üretiriz, damgalarız. Daha iyi yaparız yani.
Her şekilde de yollara bakım yaparız. Abi bu ne Allah aşkına? Bu kamyon yolu. Hadi. Traktör, kepçe gitmiyor bu yoldan. Kamyonla nakliyat yapılmasını bekliyor. Dözer misin be? Amına koyayım. Dereden mi akıyor? Yoldan mı geliyor? Uğur abi ne demek istiyorsun bu yollar için?
Görüyor musun traktörün halini? Gitti gidecek.
Şu an traktörümüz kaçtı.
Yol yapalım dedik. Traktör kaçtı.
Zincir bağlı şekilde. Şu an ağaçta duruyor yani.
Şu an ağaç tutuyor.
Yollarımız böyle. Kamyon yolu bu. Merfezler yapılmıyor. Üretim için işletme yok yapılır. Herhangi bir yola bir bakımı yok. Bir malzeme dökme şeyi yok. Köylü kendi kendine yolları da yapıyor. Üretimi de yapacaksın diyor. Dere kuskuru. Görüyorsunuz. Dereden gram su gelme yok. Bakın. Bütün su yoldan geliyor.